Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim, yağmur yağıyor ya. İnşallah FPS ah, tamam düzeldi.
Bak geçti.
Hepinize merhaba beyler. Neredesin ha? Bu Penta 3000 ile birlikteyiz.
Ben seni göremiyorum.
Biz göremiyor musun?
Yani görebiliyorumdur da hani göremedim şu an.
Sol taraftayım. Bak şu anda zıplıyorum böyle mal mal.
Sol. Heh tamam.
Heh. Ben de dedim acaba 1.8 sorunum var, yine korktum.
Aynen olmasa zaten süper olacaktır da zaten olmadı.
Ortaya yardıralım hemen. Bir saniye yardır. Ağızlarını verelim şunların.
Ben kesin bir şey alamayacağım buradan ha. Aldım.
Kılıç aldım abi. Elmas aldım.
Ben kılıç dışında her şeyi aldım.
İtemli adam. Öldürüyorum ben buradaki adamları.
Oha kes kes kes. Aynen ağızlarına ağızlarına.
Fidan çıktı. Fidan çıktı. Fidan.
Oha maç bizde.
Oha adam var.
Dur ben şunu keseyim. Yumruk vs.
Oha. Sen de onu kes. <laughs>
Ben bunu keserim. Sen kasıl ya. Ben keserim.
Oha, iki tane elmasım oldu abi. Abi yardım et.
Oha.
Yardım et. Yardım et.
Adam kestim ben.
Yardım et.
Dur geldim. Koşuyorum. O da yanıyor ya, sıkıntı yok.
Gördü mü beni?
Sen şunu alsana be.
Abi sana kılıç atıyorum. Dal ona. Adam gitti mi tabi ama.
Kaçıyor ya.
Gel ortaya.
Gel al şunu. Sende stick var mı?
Bende stick yok. Ya varmış. Ortaya gidiyorum abi ben hemen.
Sen yap kılıcını. Bu arada çok cool'um değil mi böyle rapçi gibi?
<laughs> Gel gel. Ha o. Abi gözler falan siyah. Gözlük.
Ya şimdi 1.8'de böyle şey var tamam mı? Hem vücudunun orta kısmını ve kollarını ayrı ayrı çıkartabiliyorsun kıyafetlerini.
Valla.
Hı. Böyle kolları çıkarttım falan sadece orta var.
<laughs> Cool.
Çok <laughs> yani yemek lazım değil.
Yemek lazım mı? Güveç attım. Ellerimle pişirdim.
Ya çok severim.
En sevdiğim. Bu
Ya 150 FPS'te donuyor.
chestlerde almamış var mı? Yok.
Ama yemek vardır işlerinde de neyse.
Nereye gidelim? Gel şöyle bir yardıralım istersen.
Bu da en sevmediğim maplerden bir tanesi ama.
Ben de pek sevmiyorum burayı ya. Bir tane binaya giriyorsun kocaman. Diyorsun ki burada kesin chest kaynıyor.
Ha.
İki tane chest bulamıyorsun. Senin bildiğin bir yer var mı? Ben böyle rastgele yardırıyorum ama.
Ben önceden buraya geldiğimde direkt çıkardım oyundan.
Valla.
Yani o kadar sevmiyorum.
Bu sefer şansımız yaver gitti. Bir elmas kılıç yaptık da.
Aynen ortadan çıkmadan kılıç.
Normalde ben tek bir ara giriyordum. Video çekmek için.
Hı hı.
Demir set topluyordum başlangıçta. Kılıç falan. Direkt ölüyordum sonra.
Bana da onlar çıkmıyor. Yine ölüyorum.
<laughs> Sonuç aynı. <laughs>
Yani kasılmaya gerek yok.
Aynen.
Dur F3 ile bakacağım, adam bulacağım.
Şurada inek var. Yemek lazım. İnek keselim istersen.
Ha doğru. Keselim ama pişmemiş işe yaramaz ki.
O da doğru ama şurada bir chest olduğunu hissedebiliyorum. Bakalım var mı? Aa varmış.
Medium kardeş.
Aa inek varmış. Ayakkabım vardı değil mi?
Ayakkabım var.
Oha 3 tane çıktı. Nereye gidelim?
Mübarek.
Şöyle yardıralım mı?
Olur. Dur ben bir bakayım da adam var mı? Ya ben de göremem ki şimdi. Hop ne oldu? Ha.
Gel buraya. <laughs>
Benim olacaksın.
Seni ele geçireceğim.
11 kişi kalmış, 3'ü izliyor.
Seni izliyorlardır. Birisi Pipento yazıyordu alttan.
Yok ya, izlese point yatardı.
Aynen o da doğru.
Ki cimri de olabilir. O da olabilir yani.
Ya da fakir de olabilir. <laughs> Bizim gibi.
<laughs> Yani. Bence burada chest var.
Abi bence de var.
Girişi de burada hatta. Şunların altına da bakalım da.
Buradan vallahi de neredesin?
Tamam bence bak, içeride adam var. Ha senmiş. Oha arkamda adam var.
Anne oha. Yehu.
Oho çok eğlenceli.
Yehu çok güçlüyüm. Çok güçlendik.
Güçlendik.
Dur şuraya çöpleri atıyorum ben.
Dur sana şu lazım herhalde.
Aynen. Bakayım.
6 tane de kurabiyesi varmış.
Ok lazım mı? Yay daha doğrusu.
Yay lazım.
Atıyorum yay buraya.
Bu arada çaktırmadan da yayın yapıyoruz.
<laughs>
Spreyi de kaçırmam hani. Benim 4000 abone mi ne? Yok. 1200 mü? 3000 mi? Öyle bir abone kaybetmişim. Onlar da bence bu yüzden.
Vallahi. Buralarda böyle chest varmış gibi ümide sokuyorlar insanı. Aa bak üst kata çıkıyor.
Evet. Biz kaptırsaydık böyle chest bulacağız falan adam bizi kesecekti.
Aynen. Millet vere ölüyor ama nerede? Biz onu çıkaramadık.
Olsun şimdi deathmatch'e kaldık mı sorun yok.
Aynen.
Çok fena donma oluyor.
Sen de mi?
Hı hı. Az önce adamı kesemedim mesela o yüzden. Yani son iti ben atmışım da kesemedim yani.
Olsun ya. Sonuçta bir kere vurdun.
Yani.
Belki o anda ben baga girecektim, geberecektim.
<laughs> Yani.
<laughs>
Az önce 150 FPS'teydim. Donuyordu. Şimdi 60.
FPS güzel, FPS 60 sabit en iyisi bence ya.
Bence de.
Fazla FPS'te sıkıntı yapabiliyor. Bence millet ortada.
Bakalım bir.
Bakalım. Aha, sakın düşme abi.
Tuzak.
Hep merak etmişimdir onun altında ne var. Adam var ortada. İki kişi var. İki kişi var.
Parçalayalım ağzını burnunu. Alırız inşallah.
İnşallah. Okla yapacaktım ki ortada değiller. Bak şuraya doğru gittiler.
Nereye?
Şu baktığım yöne, al sen şu baktığım yöne doğru. Ateşlerin gittiği yere doğru. Ortadan bir şey yaptılar, hemen kopturdular.
Ya bence bizden korktular hani.
Yani biz yani biliyorsunuz yani proyuz.
Proyuz yaz bir şey. Yani.
Yani.
Oha ok geldi. Adam orada.
Aa.
Vurdu bana.
Abi ortada bir blok kaz, alta in böyle hafiften.
Yalnız Türkmüş bu.
Vallahi mi?
Evet.
Bir sıkan Türk mü?
Adam 3.5 veya 2.5 can hit attı bana.
Çabuk sen. Bak bir blok kaz abi, şöyle şurada dursan ok fazla sokamaz ya.
Okla sadece. Soksa da acıtmaz filan.
<laughs> Direkt kafaya giriyor acısız. En iyi, en sevdiğim.
Yani.
Adam orada. Gidip dalayım mı?
Ya ne bileyim Türk şimdi belki demeyeyim de %80 ile.
Bir de Türk yani, belli olmaz. Türklerin çoğu hile açıyor.
İşte. <laughs> Ya güvenemem ben, tamam mı? Geçen kestiler beni böyle. Al abi kılıç dedi.
Aa, aşağıda pantolon mantolon var. Bak lazımsa bak şurada.
Yok bende var.
Bak orada.
Geçen teki al abi kılıç dedi, daldı bana.
Aa, diamond kılıç. Yanımıza ya, aynen.
Diamond mı?
Yanımıza gelsin, öldürelim mi?
Bir de bu bizden olan değil ki.
Kit Gamer işte bu ya, alttan yazan. Bak alttan yazıyor. Abi vurma diyor.
Alttan yazıyor da bu o değil. Bu David Alamo diye biri.
Nasıl o değil? Hayır, Kit Gamer.
Alttaki Kid Gamer, şu ağacın üstündekine baksana.
Sen bug'a girmişsin abi büyük ihtimal. Gel bir tokatlayayım, kendine gel.
Hayır, ağacın üstünde adam var. Vur bir.
Aa, o değil. Bak şu hemen dibimizde, bak şu yanımızda.
İki tane var.
Tam şunu. Bu adam kıpırdamıyor. <laughs> En sevdiğim.
Of ne vurdum ama.
Ben de iki kere vurdum, o birazdan öl.
Hacking diyor.
Ha, hack diyor bak, doğru bak, Türk belli zaten anasını satayım.
Nope be.
Bak bu adama bir şeyler yapmamız lazım. Bak bu bize çok engel olacak. Gel.
Ne bileyim zararsız gibi duruyor ama.
Gel. Acıtmayacağız.
Az vuracağız. Ha hacking diyor bak. Hile ise ne yapsak ki? Ben bilemedim.
Şu adama ok atalım. Allah.
Adam topluyor bence, atma.
Bana da öyle göre bir okum kaldı zaten. Ne yapalım? Bu dalalım mı bunun yanınıza? Gel gelsin.
Şimdi bende sapling var hani.
Kılıç. <laughs>
Ben ona <laughs> sen kaç böyle ben atayım. Ya bu yaklaşıyor ben.
Ben korktum bu adamdan.
Bence de.
Yahu. Bir okum vardı, o da tuttum.
Çaktırmadan ona da girişelim.
Arada o da kaynıyor. Bence otların arasına gelsin, sıkıştırabilirsek sıkıştıralım. Ama sen otların arasında işini bitirelim.
Otların arasında
Acısız ve mutlu.
çok mutlu.
Al diyor, al al al. Oha. Verdi sana zaten <laughs> setini, öldürmeye gerek yok. Aha ot hile, adam hile.
Bana verdi bir dakika.
Otomatik vuruyor bak, gördün mü?
Aynen. Dal kes.
Na, öldürelim mi abi bunu? Aa bak kılıcını da attı.
Ya, eli bize veriyor o zaman.
Aynen. O zaman sen itemleri giy abi.
Bize veriyorsa
Fazlalık item varsa, ok mok varsa şu adamı da öldürelim yukarıdaki.
var.
Çabucak deathmatch başlasın.
Dur bak. Videoyu izliyorsan tamam mı kardeşim, aşağı yorum yaz.
Ne yapalım, şu adamı bir öldürelim şu yukarıdakini. Ok versene bana az.
Ok vereyim sana. 3 tane var.
Oha zenginim. Beleş ok.
Dur şunu da al da.
Yahu. Çok güçlüyüm. Adamı vurdum.
Buna zırh versek mi?
Buna mı?
Bence arkamızdakine. Ya şimdi hani hacker ya.
Ya şimdi bizi ağzımıza bayağı eder.
Deathmatch'te eder bu bize.
O değil de bu adam arada da kaynıyor.
O yüzden
Öldü galiba. Ölmemiş. Ne yapalım?
yani şimdi hani kesmek istemem ama
Ara sıra bir iki tokat vur. Şey yap.
ya hani hile olunca da kesmek lazım hani insan. Az önce dalıyordu bana.
<laughs> Ara sıra bir vuralım, canı az bırakalım. Aa yanlışlıkla oldu, pardon.
Ay bir de düştü.
Tamam, bunun canı ölümüne çoğalmaz. Şimdi şu yukarıdakini ok tutturalım. Ben üçünü de tutturdum diye biliyorum.
İngilizcem yok ama inşallah doğru yazmışımdır.
<laughs> Ne demek istedin? <laughs>
Ne bileyim, adam takım herhalde, takım olduğumuz için banlanacağımızı söyledi.
He aynen. You want dedi. Sen banlanmak istiyor musun dedi. Evet istiyorum. Yani.
Banla beni abi.
Ban istiyorum. I need a ban. Aa öldü mü biz?
Yemek var mı? Yemek.
Hey, yemek attım sana.
Bizimki çakılmış.
En güzelinden.
Atıyorsun.
Aa ya, oha itemlere bak. İki tane altın elma var.
Şimdi biz bunu... Oha vermemiş bak bize.
Bak bak bak. Al attım sana bir tane.
Çakal.
Yalnız bende kılıçtan başka hiçbir şey yok. Bir ok yay var. O da işe yaramıyor.
Okun var mı okun?
Ok yok.
Ok nasıl yapılıyordu ki ya?
Senin tüyün var mı?
Evet.
<laughs> Garip bir soru oldu ama.
Tüyüm.
Al.
Tüylerim var ya.
Şunları al. Şunu da al.
Nasıl yapacağım şimdi abi?
Crafting'de en üstte flintleri koy. Ortaya çubuk, alta tüy.
En 3 yere flint koydum değil mi? İlk 3 yere.
Yok. En üstte sırf en üstün ortasına şey. Flint.
Flint, çakmak taşı koydum.
Aha, İşte ok gibi diz onları.
Altına tüy koydum. Çubuğu nereye?
Ortasına. Adam iniyor.
Aha yaptım. Vallahi yaptım.
Adam iniyor. İniyor. Bence Golden Apple'ı yiyip de alalım. Bu çakal ok atacak.
Tut vurdum abi.
O da seni vurdu. Ama önemli olan bizim vurmamız değil mi?
Aynen, aynen. Bize işlemez.
Yani biz proyuz çünkü her zaman. Yalnız okları toplayalım.
Aynen, oklar ihtiyaç oluyor. Vurdum bir kere daha.
Bu adam bence bir anda dalacak bence bu.
Ölsene it.
Ben Golden Apple'ı yiyip çakacağım bunun ağzına burnuna.
Aha bir kere daha vurdum. Bunu ancak sen halledersin abi. Hadi.
Dur, buna nereden çıkabiliriz? Hah, buldum adamı.
Allah adam geldi. Anını satayım. Anı ay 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 ay.
Girdim ben buraya, gel.
Gel bebeğim.
Çakmağı varmış ama çakmağı olmaz.
Kaç lan, kaç kaç kaç. Canın azsa kaç.
Canım inmiyor 10. 9.
Chestler ay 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 aman tanrım dedim.
Chest'lere gidelim, çok daha önemli. Sen al chest'leri, ben koruyorum.
Okum varsa yok mu?
Yok. Ama ben koruyorum yani. Sen
Çakmağım oldu yehu. Oha.
çakala bak çakala.
Her şeyi aç gibi alıyorum direkt. Demir set gibi bir şey oldu. Evet.
Ya ıskaladım adamı. Sen al her şeyi.
Bir dakika. Şu seti ben bir giyeyim.
Oo, ben çok şey buldum.
Demir sete ihtiyacım varsa bak yukarıda demir set full attım yani.
Yok ya, lazım değil bana da. Bende bir tane daha Golden Apple var.
Şu adamı öldürürsek maç başlayacak.
Yani.
Yarım saattir bekliyoruz. Şunları atayım şuraya.
Yalnız bize o benim iki tane diamond'ım var.
Vallahi de. Ama bir tane daha kılıç yap.
Aynen.
Ekstra vur. İki elini al böyle. Double. Double double bitch bitch.
Çiftel. Adam gelmesin. İniyor.
Vallahi de. Dur. Ben çöpleri atıyorum.
Dur.
Çöp hastalığım var benim. Sen de her beklediğimizde bounty geliyor. Bence böyle bekleyelim.
Veriyorlar bana.
Sonsuz bounty.
Bounty.
Tamamdır. Ne yapalım şimdi? Bu adam nerede abi ya?
Gel bak bana gel. Sesime gel.
Aa.
Bak şurada bak. Salak kendine Tarzan sanıyor herhalde.
Sen Tarzan mısın lan? Gel buraya.
İn lan aşağı, konuşacağız.
Aa, atlanılmıyormuş ya. Gaza geldim biliyor musun bir an?
İndi mi? Oha, öldü.
Aa, 60 saniye. Öldü mü?
Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
What is the fuck?
Diamond'ın var mı?
Diamond'ım hiç yok. Chest'lere bak istersen.
Hadi be. Bir tane olsaydı var.
Aa, diamond buldum. Bir tane diamond buldum.
Bot yap al kendine. Al.
Yok, kendine yap ya.
Sen yap al.
Attım, hayır. Elmas senin fazlalığın. Sen yap.
Fazlalık ne oluyor? Fazlalık ya.
Yani sende fazla elmas var. Hack açmışsın, banlayın.
Elmalar, elmas.
<laughs> 30 saniye.
Püf, ya keşke kazma yapsaydık.
Aynen, Allah'a çöp çektim ya. Oo.
Çok çekicisin.
Çok çekiciyim. Hiç okum yok.
Bende de yok.
O zaman oku atalım. Demirim var mı ya da çakmak taşım bir tane?
Demirim yok. Yalnız yemeğim de ha, varmış. Biz buna çakarız bence.
Aa, sahibi.
Bakalım. Ne kadar pro. Oha, çok pro.
Abi bu bizi öldür. Aman tanrım dedim. Kaç kaç.
Abi ne yapacağız?
Abi ne yapalım?
Bence taktik yapalım. Bak sen oradan dön, ben buradan döneyim.
Team bence team dedim ben buna.
Ortada çaksın bize.
Ben onunla dost olacağım.
Tamam, ikimiz de dost olsak kardeşlik içerisinde Hunger Games'imizi sona erdirsek.
Bence de. Oha, iki koydum öldü.
Ama yavaş. Yavaş. <laughs> Niye bu kadar hırslısın?
Hazır mısın abi VS'ye?
Hazırım. Ne zaman başlıyoruz?
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Başlayalım abi. Hiç oksuz moksuz. Tam dost canlısı. Ok yok. Diğerleri her şey var.
Dost canlısı.
Dost canlısı.
Neredesin abi? Ben göremiyorum seni. Ama yandım.
<laughs> Abi ne yaptın sen öyle? Ne yaptın öyle?
Çok proyum. Ama olmaz ki bak böyle. Aa, ya yandım ya yine.
Olmaz böyle şey.
Söylemeseydim daha bir pro olacaktım. Ama çakallık ya olmuyor ki yani böyle.
Yani o da doğru ya.
Ama bak bir insan bir kere yanar bence.
Abi nasıl bir kalbim var.
Oha, oha bir canım var. <laughs> Evet.
Abi ya gaza geldim dalayım dedim.
Ama ben de şaşırdım.
Neyse, güzel bir oyundu. Hayatımda ilk defa demir ayakkabı yapabildik yani bir takımım olarak.
Elmas.
Ay işte elmas, pardon.
Evet.
<laughs> Güzel oyundu. Kendinize iyi bakın beyler. İyi oyunlar. Hoşça kalın.
Bay bay.